Aşağıdaki şekilde dört farklı bakteri çeşidinin gram cinsinden ağırlıkları verilmiştir. Buna göre bakterilerin ağırlıkları ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım sırayla. A bakterisinin ağırlığı D bakterisinin ağırlığının on iki çarpı on üzeri eksi iki katıdır. Hmm. Bu ne demek? Şimdi bir bakalım. Diyor ki A bakterisinin ağırlığı A eşittir. Ne demiş? Bu kadar D bakterisinin ağırlığı. Yani D çarpı on iki çarpı on üzeri eksi iki mi demiş? A bakterisinin ağırlığı D'nin bu kadar katıdır demiş. Yani bize bu eşitlik doğru mu onu soruyor. Bakalım. A bakterisinin ağırlığı ne? üç yüz seksen dört çarpı on üzeri eksi on. Tamam. D bakterisine bakalım. üç virgül iki çarpı on üzeri eksi yedi. üç virgül iki çarpı on üzeri eksi yedi çarpı on iki çarpı on üzeri eksi iki yapar. Ee, ne yapalım buradan? Şu şekilde yapalım. Bunun virgülünü bir sağa kaydıralım. Yani bir büyütelim bunu. Yani otuz iki. Sayı büyüdüğü için burası küçülecek. Burası küçülecek. otuz iki çarpı on üzeri eksi sekiz çarpı on iki çarpı on üzeri eksi iki olsun. Şurada hemen otuz iki ile on ikiyi çarpalım. dört, altı, otuz iki yapar. üç yüz seksen dört yaptı. Evet. üç yüz seksen dört çarpı on üzeri şu ikisini çarpmak ne demek? Üstleri topluyoruz. on üzeri eksi on yaptı mı? Yaptı. Ne demiş? üç yüz seksen dört çarpı on üzeri eksi on. Doğru. A bakterisinin ağırlığını elde ettik mi? Ettik. Demek ki A seçeneğinde yazan doğruymuş. Geldik B seçeneğine. D bakterisinin ağırlığı B bakterisinin ağırlığının dört katıdır. Bakalım. Ne demiş? D bakterisinin ağırlığı diyor. Eşittir dört tane B'nin ağırlığı. Yani dört çarpı B diyor. Bakalım doğru mu? D bakterisinin ağırlığı şu. B bakterisine bakalım hemen. B bakterisi ne demek? sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz çarpı dört. Bu ne yapar? otuz iki çarpı on üzeri eksi sekiz yapar. Bakalım gerçekten de D bakterisi mi? Ne olacak? Ee, burayı küçülteceğiz. Burayı küçülttüğümüz için, yani üç virgül iki yaptığımız için, yani bir virgül sola kaydırdığımız için burayı bir büyütmemiz lazım. Burası on üzeri eksi yedi oldu. üç virgül on üzeri eksi yedi. üç, üç virgül iki çarpı on üzeri eksi yedi D bakterisi. Bu eşitlik de doğru. B seçeneğimiz de doğru çıktı. Şöyle bir tahtamı temizleyeyim. Ne bulduk? A'yı doğru bulduk, B'yi doğru bulduk. Arkadaşlar bunlar dört işlem. Bunlarda sıkıntı yok. Bu cümleleri anlamamız zaten gerekiyor. Bakalım. B bakterisinin ağırlığı demiş. B bakterisinin ağırlığı C bakterisinin ağırlığının beş üzeri eksi bir katıdır. B bakterisi demiş. Eşittir C çarpı beş üzeri eksi bir demiş. Bakalım doğru mu? C bakterisinin ağırlığı ne? dört çarpı on üzeri eksi yedi mi?
Çarpı beş üzeri eksi bir demiş. Bakın burada beşli ifade olduğu için, olduğu için ne yapayım? Ee, bakalım B bakterisinin ağırlığını sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz demiş. Ee, şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Buradan dört bölü beş çarpı on üzeri eksi yedi. Şimdi bunu genişletelim. Burası ne yapar? dört bölü beş ne yapar? dört bölü beş. yirmi ile genişletsek payda yüz yapar. yirmi ile genişlettik mi? Yani seksen bölü yüz çarpı on üzeri eksi yedi yapar. Değil mi? Burası da sıfır virgül sekiz çarpı on üzeri eksi yedi yaptı mı? Şunlar gitti bakın. Şurası sıfır virgül sekiz çarpı on üzeri eksi yedi yaptı. Burayı da bakın sekiz çarpılı bir şey verdiği için ne yapayım? Hemen sekize çevireyim. Virgülü bir sağa kaydırıyorum. Yani sayımız büyüdüğü için, sayımızı bir basamak büyüttüğümüz için yanındaki ifadenin üstünü küçülteceğiz. on çarpı on, on değil, çarpı değil pardon, on üzeri eksi sekiz olacak. Burayı büyüttüğümüz için burayı küçülttük. sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz. Bakın. Bu da eşitlik sağlandı. C'nin beş üzeri eksi bir katı B oldu. Tamam. Geldik D seçeneğine. Bunun da yanlış olduğunu gösterelim. Madem yanlışsa. C bakterisinin ağırlığı D bakterisinin ağırlığının sekiz üzeri eksi bir katıdır demiş. C bakterisinin ağırlığı eşittir sekiz üzeri eksi bir çarpı D demiş. Bakın. Önce bana verilen seçeneği böyle bir matematikselleştiriyorum. Kolay olsun diye. İşlem yapmam kolay olsun diye. Geldim D bakterisinin ağırlığına. üç virgül iki çarpı on üzeri eksi yedi çarpı sekiz üzeri eksi bir demiş. Şimdi bunu çevirelim. Ee, ne yapalım? Şimdi burası üç virgül iki olduğu için bunu bir sağa kaydırayım. üç virgül ikiye otuz iki yapayım. Yani sayı bir büyüsün. Sayı büyüdüğü için buranın üssü küçülecek. O zaman burası on üzeri eksi sekiz yaptı mı? Yaptı. Burası sekiz üzeri eksi bir hala duruyor. sekiz üzeri eksi bir ne? Yani bir bölü sekiz. Yani otuz iki çarpı bir bölü sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz mi burası? Evet. Burası ne yapar? otuz iki bölü sekizden şuradan bir dört geldi. dört çarpı on üzeri eksi sekiz yaptı. dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Ne demiş? C bakterisi. dört çarpı on üzeri eksi yedi. Bakın burada bir virgülde hata yapmanızı beklemiş. Ama tabii ki de hata yapmadık. dört çarpı on üzeri eksi sekiz olması gerekiyordu. Bu yanlış.